Yalan. Sait Faik orada oyun yapıyor. Bal gibi de hiç ne deli olursunuz ne bir şey. Ama bir sözünüz varsa, bir şeyleri, bir varoluşunuzun göstermek istiyorsanız yazarsınız, resim yaparsınız, müzik yaparsınız. Sözünüzü her yolla ne yapmazsınız? Bir başkasına anlatmak istersiniz. O zaman sizin varlığınız bir varlık haline gelir. Bu sanat her zaman tabii ki muhalif bir şeydir. İktidarların karşısındadır. Bakınız bu Orta Çağ'dan itibaren mesela eski Sovyetler Birliği'nde de birçok yazar Sovyetler Birliği'nde 1025 yazar Stalin tarafından öldürtülmüştür. Neden acaba? Çünkü sanatçı dediğin iktidara karşıdır. İktidar güçlülerin ve zorbaların işidir. Sanatçılar ise bu zorbalığı başkalarına anlatmak için vardırlar. Şimdi sanatın bu kadar büyük bir güç olduğunu CIA hepimizden daha iyi fark etmiş durumdadır. Neden acaba böyle diyor? Çünkü mesela Mozart zamanında bir devrimci. Müzikte yaptıklarıyla, tınlamalarıyla, halka operayı götürmesiyle devrimci bir adam. Kimse çok fazla sevmemiş onu. Beethoven, ben müzikçilerden söz ediyorum. Ressamlar, karikatüristler, yazarlar hepsi muhaliftirler. Özellikle de Türkiye gibi bir ülkede şairler. Çünkü Türkiye bir Akdeniz ülkesidir ve sözlü edebiyatı çok daha öndedir. Bu nedenden romanda geri, fakat şiirde dünyanın en önemli ülkelerinden biridir. Şimdi gelelim CIA'nin keşfettiklerine. CIA'nin emekliye ayrılmış başkanının bir kitabı var. Ve kitapta şöyle diyor. Biz diyor sanatın toplumsal etkisini bütün dünyada kırmak için. Bu çok önemli bir şey. Onun için diyor harekete geçtik ve postmodern, enstalasyon gibi yeni kavramlar ürettik.
Evet, sanatı sosyal yapısından, sosyal meselelerle uğraşmanın dışına çektik ama sayemizde bir yığın yeteneksiz adam çok para kazandı diyor. Dedikleri enstalasyon sanatçısı ya da Andy Warhol söylemek istediği. Anlatabildim mi? CIA'nin el ataması kadar, attığı kadar vardır. Çünkü sanat çok kuvvetli bir şeydir. Bakınız, iyi ki sinema var. Çünkü neden var? İyi ki var. Çünkü biz eğer filmler olmasaydı İkinci Dünya Savaşı'nın da çekilen acıları öğrenemezdik. Öğrenemezdik. Belgeseller kabul ama hikayeler bize ortak gelir. Filmler olmasaydı biz ya da romanlar olmasaydı mesela, hep şimdi şifalar diliyorum. Yaşar Kemal olmasaydı biz kendi coğrafyamızı bilemezdik. Bekir Yıldız rahmetli olmasaydı Urfa'yı bilemezdik. Bizde bir laf vardır. Gitmesek de görmesek de o yer bizim köyümüzdür. Bu kadar nefret ettiğim şey, cümle benim bir tanedir. Ne demek gitmeden de görmeden de sevmek. Ama bereket gitmesek de görmesek de bize kendi coğrafyamızı ne yapan, kendi insanımızı anlatan çok değerli yazarlarımız var. Mesela Fakir Baykurt, Yılanların Öcü yazılmasaydı biz hiçbir şey bilmiyorduk. Töre cinayetlerini bilmiyorduk. Yani Sabahattin Ali olmasaydı kasabaların o korkunç tutucu halini bilemezdik. Sait Faik olmasaydı İstanbul'un serseri yanını öğrenemezdik. İstanbul sadece bir şey olurdu. Bütün yazarlarla bu bütün herkes için söz konusu. Ressamlarımız için de söz konusu. Heykeltıraşlarımız ve özellikle şairlerimiz için. Ben mesela çok övünürüm. Türk şiirinin dünyadaki birkaç büyük şiire denk geldiği için. Yani saymaya başladığınız zaman çoktur. Ve Türk sinemasına gelelim. Türk sineması birçok insan ama şekerim eski Yeşilçam, fakir oğlan zengin kız derler. Bilgi noksanlığı. Türk sineması tıpkı Türk romanı gibi. Sosyal meseleleriyle çok ilgili bir sinemadır.
Yani biz Lütfü Akad'ın Gelin, Düğün, Diyet. Bunları gören var mı? Evet. Bu üç filmini bilmeseydik, köyden kente gelen ve kentte tutunmak için her türlü gayri insani iş yapan insanları anlayamazdık. <clears throat> Bugün Yılmaz Güney olmasaydı, Ağıt diye bir film çekmeseydi ya da neydi o, Seyithan diye bir film çekmeseydi, biz kadın erkek meselelerinin doğuda ve güneydoğuda nasıl geliştiğini bilemezdik. Bugün Al Yazmalım Selvi Boylumu herkes seyretmiştir. İyi ki böyle bir film yapılmıştır. Çünkü hıyar gibi ah ben seni seviyorum, ben seni seviyorum lafının dışında sevginin ne demek olduğunun tartışıldığı bir filmi bize bırakmıştır Türk sineması. Türk sineması dünyadaki birçok sinemadan daha fazla toplumsal meselelerle ilgilidir. Karanlıkta Uyananlar, hiç gördünüz mü? Maden. Bütün bu filmler ve Bitmeyen Yol, Gurbet Kuşları, bütün bunlar ve daha sonraki kuşak Bereketli Topraklar, At, Bekçi, devam edelim, Şerif Gören, Derman, yani şu anda aklıma gelenleri söylüyorum, ya da Belinda, ya da Kibar Feyzo. Kibar Feyzo mesela bence bir İtalyan şeyi kadar, nedir, komedisi kadar müthiş bir filmdir. Bu nedenden özellikle şunu rica ediyorum ben. Bütün öğrencilerimle de bunun ortaklaşa paylaşıyoruz. Ne olursunuz kendi edebiyatınızı, kendi sinemanızı, kendi resminizi. Resim konusunda ben çok bilgili değilim. Ama mutlaka onda da <clears throat> çok önemli eserler yaratmış ressamlarımız vardır. Katiyen bunları küçümsemeyin. Çünkü gerçekten ve bütün herkese de bir önerim var. Tıpkı ben mesela yeni romanları okuyamıyorum. Açık bir net bir şey söyleyeyim. Çünkü Belki yazı yazmak herkesin hakkıdır. Bu demokratik bir haktır. Ama bilgi noksanı ve çalakalem yazılmış şeylerden de bıkma geldi. Aynı şey şiir için de şimdi söz konusu. Ama herkes yazsın. Bu çok demokratik bir eylem. Sonra ayıklanır. Tıpkı sinema yapmak da böyle bir şeydir. <laughs> Kız kardeşim de burada.
Ben bir şey soracağım hocam ama biz burada şeyi atlamayalım, yani yetenek denen bir şey <laughs> var.
Onu geçiniz şimdi.
Yani tamam, toplumsal toplumsal ama o kadar kötü eserler de var ki toplumsal.
Ama
Önce biz buna sanat olarak bakmayı, ondan sonra tabii ki cevaplarımızı bulmak zorundayız.
evet, şimdi tabii ki benim sözünü ettiğim yazarların yazarlıkları ve yetenekleri tartışmasızdır. Mesela çok enteresan. Ben Füruzan'ı okumadan hikaye yazmaya birisinin başlamasını garip bulmaktayım. Ben hikaye yazıyorum. En azından Füruzan'ı okumuş olması lazım. Anlatabildim mi? Benim sinemalarımı okumadan ne cesarettir bu. Bu bir cesaret. Gerçi yeni teknoloji maalesef bu şeyi artırmış durumdadır. Şimdi birazcık da teknolojiyle bizi konuşmamız lazım.
Bir de hocam bir şey soracağım. Demin dediniz ki hani sanat muhaliftir filan.
Tabii.
Fakat ben mesela Sıradan Faşizm filmini çeken Hitler'in o dönemki partisinde olan kadın Lina bir şeydi galiba. Mesela tamamen iktidarla özleşmiş bir yönetmen. Fakat çektiği film Sıradan Faşizm filmi muhteşem bir kareler vardı ve
Sıradan faşizm değil.
o şeyi çeker. Stadyumdaki o Sıradan Faşizm'de de gösterilir.
Beşinci şey.
Çok iyi bir yönetmen ve iyi ki de çekmiş o zaman. Çünkü bize o faşizmin nasıl insanlara görkemli gösterildiğini de gösteren bir film aynı zamanda ki tamamen muhalif şeyle birleşiktir yani.
Tabii, iktidarlarla uyuşan çok büyük yazarlar da vardır. Şairler de vardır. Ama bunların genel ortalamadaki şeyi son derece azdır. Yani bir muhalefettir. Efendim birazcık da teknolojiyle ilgili konuşayım isterseniz.
İsterseniz sinemayla da ilgili konuşabiliriz ama şimdi genç insanların ben tıpkı şiir yazar gibi kısa film yapmaya çok heves ettiklerini görüyorum ve bunu da çok demokratik buluyorum. Çünkü kısa film sermayenin egemenliği olmadan çekilen bir takım filmlerdir ve sözünüzü çok net söyleyebilirsiniz ve bunu da çok dağıtacağınız mecralar vardır. YouTube vesaire. Bu teknolojinin çok güzel bir yanı. Fakat teknolojinin güzel olmayan bir yanı var. Şimdi şeyde görüyorsunuz böyle hani kahvelerde falan görüyorum, benim sinirim bozuluyor, fazla dayanamıyorum. Küçücük çocukların ellerinde şeyler, iPad'ler falan oynuyorlar. Ve anneler de şöyle, ah çocuğum 3 yaşında başladı bu işe, 5 yaşında başladı. Şimdi efendim size bir şey söyleyeyim. Bunu deklarasyon yaptılar. Silikon Vadisi teknolojiyle uğraşanları şöyle dediler. Biz çocuklarımızı teknolojinin asla kullanılmadığı, kara tahtanın söz konusu olduğu, tahtadan küplerin olduğu, karelerin olduğu çok özel bir okula gönderiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki biz bu iPad'leri falan maymun zekasına göre yaptık. Yani <coughs> bu kadar büyük bir şey değil çocuğun elinde bunu böyle yapması. Maymunlara göre yaptık. Yani bir maymun da 3 dakika sonra neyi kullanabilir? Bir cep telefonunuzu kullanabilir. Bu teknolojinin gelişmesi muhteşem bir şey. İşte demin dedik ki kısa film yapmayı sağlıyor, bunun dağıtımını sağlıyor, haberleşmeyi, her şeyi duyuyoruz falan. Ama aynı zamanda son derece tembelleştiren, yeterlilik duygusuna sahip olmamıza neden oluyor. Bugün mesela acayip büyük laflar ediliyor Facebook'larda, Twitter'larda. Ali Korkmaz'ın dünkü davasını biliyorsunuz. Eğer o Facebook'ta buna karşı çıkanların %10'u sokağa çıksaydı 100.000 kişinin İstanbul sokaklarında olması gerekiyordu. Yazdın ya, yeter. İş bitti.
Ve aynı zamanda korkunç bir tembellik, bilgi tembelliği. Bilgi bir bütün olarak algılandığı zaman bir şeydir. Mesela ben öğrencilerim var, senaryo öğrencilerim. Diyorum ki çocuklar bakın, bir anınızı anlatın bana, bir an. Ama asla diyorum internetten indirip getirmeyin. Çünkü biliyorum ben de o internet şeylerini. Parayla senaryo satılıyor. Biliyorsunuz değil mi? Parayla senaryo satılıyor. Giriyorsunuz, konuyu veriyorsunuz. İşte